Oyunların çoğu iyi sonla bitse de bazı oyunlar size çok büyük ters köşe yapabiliyor. Kimisi iyi sonla bitip yüreğinize su serpse de bazıları hiç acımayabiliyor. Bu videoda da siz fark etmeden kötü sonla biten oyunları ele alacağız. Ve bu dediğim yapması o kadar da kolay olan bir şey değil. Size oyunun iyi bir şekilde bittiğine inandırıp aslında hiç de öyle olmayan etkileyici bir son yapmak marifet ister. O yüzden bu videoda GTA 4'ten tutun RDR'ye, Batman'e kadar birbirinden güzel oyunlar var. Ancak videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olarak desteğinizi gösterebileceğinizi söylemek isterim. Ben çok sık sponsor alan bir kanal değilim ve sizin beğenip yorum atmanız beni en çok motive eden şey. Ayrıca videodaki oyunların hepsinde oyunların sonundan bahsedeceğim. Onun için oynamadığınız oyunları aşağıda ayırdığım bölümler aracılığıyla geçebilirsiniz. O zaman iyi seyirler. GTA 4'ün muazzam diyebileceğimiz hikayesini detaylandıran The Lost and Damned DLC'si, Lost Motosiklet Çetesi'nin başkan yardımcısı Johnny Klebitz ile hikayeyi farklı bir bakış açısıyla deneyimlememizi sağlıyor. Oyun Lost'un lideri Billy Gray'in uzun yokluğunun ardından tekrar güç kazanması ve her şeyin yolunda gitmesiyle başlıyor. Billy iyi bir karşılama almasına rağmen Lost ile rakip çete Angel of Death arasındaki ateşkesi bozduğundan başta çete için içinden iyi şeyler geçiriyormuş gibi gözükmüyor. Buradan sonrası çete için kötü gitmeye başlıyor. Komik yasaklı madde satımı işlerinin kötüye gitmesi, otoritenin azalması ve ünlü Pegorino suç ailesiyle yaşanan bir temas sonucu çete üyelerinin perişan bir durumda olması işler için iyi olmuyor. Johnny ve kalan Lost üyeleri Billy'nin eski çete arkadaşlarına tanık koruma karşılığında ifade vermeden önce onu öldürdüklerinde verdiği zararı karşılamak için çok geç oluyor. Lost yeni bir yer bulma umuduyla kulübelerini yakmaya karar veriyor fakat Billy Lost'u sabote ediyor. Ancak işin asıl önemli kısmı Billy ihanet etmemiş olsaydı ana karakterimiz Johnny San Andreas'a gitmezdi ve GTA 5'te Trevor tarafından öldürülmezdi. Rockstar'ın efsane vahşi batı macerası Red Dead Redemption'da karısını ve oğlunu serbest bırakmak karşılığında eski çetesinin üyelerini arayan John Marston adında bir kovboyu oynuyorsunuz. Oyunda ipleri çeken kişi Pinkerton ajanı Edgar Ross. John'un ailesini çete üyelerini bulmak için kullanan kişi. Aynı zamanda ana karakterimiz Marston'ı soğukkanlılıkla vuran kişi. Oyun dünyasının en yürek burkan sahnelerinden biriydi kesinlikle. John'un oğlu Jack yıllar sonra kendi intikamı için Rose'u öldürse de Rose yine de hikayenin gerçek galibi olarak kalıyor. Rose'un amacı Red Dead Redemption 2'den önce bile Vahşi Batı'nın kanunsuzlarını temizleyerek yeni bir yüzyıl için yol açmaktı. Red Dead Redemption olaylarından önce Van der Linde çetesi eski günlerin son kalan hatıralarından biriydi. John'un ölümü sadece Van der Linde çetesi için değil, aynı zamanda bir dönemin sonunu işaret ediyor. Ve tüm bunlar Rose sayesinde. Jack intikamını alsa da Rose'un ölümü tırnak içinde medeniyetin yükselmesini durduracak kadar önemli değildi. Ama John'un ölümü birçok şeyin sonu oldu. Helikopter kazasıyla Arizona çölünün ortasında mahsur kalan gazeteci Blake Langermann'ın Temple Gate adlı fanatik bir tarikata karşı hayatta kalma mücadelesini deneyimlediğimiz Outlast 2'de Blake'in tarikatın psikopat taraftarıyla yaşadığı birçok korkunç karşılaşma boyunca grubun sadist lideri Father Knoth'un ana kötü karakter olduğuna inanmak kolay. Tarikat Blake'in zorlu deneyiminin sonunda vahşi bir şekilde yok edildiğinde tesislerden çıkarken kötüleri mağlup ettiğiniz izlenimi yaratılıyor. Ancak Outlast 2'nin gerçek kötü karakterinin Karanlık Murkoff şirketi olduğu ortaya çıkıyor.
İlk oyunun tüyler ürpertici deneyimlerinden sorumlu olan aynı grup. Belgeler halüsinojenik sinyaller sayesinde tarikatın ve Blake'i aklını yitirmelerine neden olanlar olduklarını söylüyor. Murkoff sadece insanlık dışı deneyleri için tarikatı denek olarak kullanmakla kalmamış, aynı zamanda Blake dahil tüm şahitleri ortadan kaldırarak eylemlerinden kurtulmuştur. Murkoff Hesabı adlı çizgi roman serisinde siz de bunu görebilirsiniz. Murkoff'un ne kadar kötü olduğuna dair bir sınır yok. Sizi bilmem ama bu tarz her hikayenin iyi sonla bitmediği oyun sonları benim daha çok hoşuma gidiyor. Ünlü yazar Alan Wake, Twin Peaks'ten ilham alan Bright Falls kasabasına varmasının ardından eşi gizemli bir şekilde kaybolduktan sonra güzel bir tatil, ürpertici bir korku hikayesine dönüşüyor. Oyun ilerledikçe Wake eşinin Cauldron Gölü'nün derinliklerinde bulunan The Dark Presence adlı gizemli bir varlık tarafından yakalandığını öğreniyor. En yakın dostu El Feneri ile beraber Wake, oyun boyunca eşini Presence'dan kurtarmaya çalışıyor. Heyecan dolu bir klişenin ardından Alan Presence'ı mağlup ediyor ve Alice'i tutsaklığından kurtarabilmek için göle dalıyor. Kasaba halkı festivali kutlarken yazar karakterimiz işini bitirmiş gibi görünüyor. Ancak uğursuz bir lokanta çalışanı Rose'un tehditkar bir şekilde gösterildiği ürkütücü bir sahne bu sonun mutlu bir son olmadığını gösteriyor. Gölgelerin arkasında artık daha da tehditkar görünen Ajan Nightingale ile birlikte sona eren bu sahne, kasabanın hala karanlık tarafından etkilendiğini ve ajanı yeni bir bağlantı olarak kullanmaya başladığını gösteriyor. Ve şimdi Alan Wake korkunç Dark Place'e hapsolduğuna göre kötülüğün önünde bir engel kalmadı. Alan Wake 2 çok yakında çıkacak ve biz sevenler nihayet yazarın karanlığı tamamen yendiğini görebileceğiz. Sekiro Shadows Die Twice'da sadık bir shinobi olan Wolf'un ustası Lord Kuro'yu Ashina klanının elinden kurtarmak ve onu hastalığından iyileştirecek bir çare bulmak için savaşan karakterin rolünü üstleniyorsunuz. Bu hedefinize ulaşmak için gizlilik ve kılıcınızı kullanmanız gerekecek. Ayrıca yol boyunca orduları yenmek ve güçlü bosslarla savaşmak zorunda kalacaksınız. Eğer kötü Shura sonunu seçmezseniz, yani Kuro'ya ihanet etmeye karar vermezseniz arayışlarına devam edecekler ve sonunda klanın patriğini yenerek Kuro'yu kurtaracaklar. Genç Lord'a yönelik tehdidin engellenmesiyle günü kurtardığınızı düşünebilirsiniz. Ancak Wolf'un eylemleri sadece Ashina topraklarını felakete sürüklüyor. Wolf'un süregelen savaşının arka planında Ashina İçişleri Bakanlığı tarafından işgal ediliyor ve bu savaş oyunun geri kalanı için katalizör görevi görüyor. Kuro'ya ulaşmak için Ashina'nın askerlerini öldürerek istemeden de olsa kale savunmalarını zayıflatıyorsunuz. Oyunun daha ilerleyen bir noktasına geri döndüğünüzde bakanlık kuvvetlerinin kaleyi kuşattığını görüyorsunuz. Ashina'nın lideri yokken bakanlık engelsiz bir şekilde hükmetme özgürlüğüne sahip. Ve bu kısmen Wolf'un hatası. Mono'nun Six yani önceki oyundan gelen baş karakteriyle birleşmesiyle Little Nightmares 2 tüyler ürpertici yaratıklarla dolu bir kabus şehri içinde yol bulmaya çalışan ikilinin izlediği bir hikayeyi anlatıyor. Ancak gençlerin en büyük tehdidi şehir sakinlerini etkileyen televizyon sinyali içinde bulunan gizemli, uzun uzuvlu bir figür olan The Tin Man'dir. Oyunun sonlarına doğru kötü adamla gerilim dolu bir çatışmanın ardından Mono galip çıkıyor. Ancak şaşırtıcı bir sürprizle Mono Six tarafından derinliklerine düşmesine izin vererek ihanetine uğruyor. Şimdi çukurda mahsur kalan Mono bir sandalyeye otururken bir zaman atlaması onun Tin Man'e dönüşmesine yol açıyor.
Bu gizemli final Mono'nun tüm zaman boyunca asıl kötü karakter olduğunu ima ediyor. Çünkü Sinyal Kulesi onu bir zaman döngüsüne hapsetmiş gibi görünüyor. Mono sonunda gelecekteki kendisini dövse de oyunun son anı bu kötü karakterin Mono'yu terörize etmeye ve şehrin üzerindeki etkisini sürdürmeye devam edeceğini güçlü bir şekilde ima ediyor. Bu kötü karakterin yenilmez olması onu o kadar korkunç kılsa da Mono'nun kaçınılmaz kaderi tehditkar sonu biraz trajedik kılıyor. Batman Arkham Asylum olayları sırasında kaos çıktıktan sonra Batman Arkham City'de Kara Şövalye'nin ana düşmanı Joker, kendisine ilk oyunun finalinde enjekte ettiği Titan formülünden kaynaklanan bir kan hastalığı nedeniyle yavaşça ölüyor. Batman'i ona tedavi bulma konusunda yardım etmeye teşvik etmek için kendisine kan nakli yapıyor ve kara pelerini giyen kahramanı aynı ölümcül hastalıkla enfekte ediyor. Ancak Arkham City'nin sonunda Joker, ironik bir şekilde iyileşmenin son parçasını yanlışlıkla dökerken hastalığına yenik düşüyor. Ancak ölümünde bile efsane kötü adamımız son gülen olmayı başarıyor. 9 ay sonra Batman Arkham Knight olaylarında Joker'in toksik kanının hala Batman'in vücudunda olduğu ortaya çıkıyor. Korku gazının serbest bırakılmasıyla Batman oyun boyunca sürekli ona sataşan ve alay eden ölü düşmanı tarafından rahatsız ediliyor. Batman Joker'in kanının onu yeni Joker yapmasına neden olacağından derin endişe duyuyor ve bu durum sürekli olarak ona büyük bir tehdit oluşturuyor. Dahası Joker'in geçmiş zalimlikleri oyunun başlıca kötü karakteri aracılığıyla kendini gösteriyor ve onun ölümünün Batman karşısında üstünlük sağlamasını engellemeye yetmediğini kanıtlıyor. The Blair Witch Project olaylarından 2 yıl sonra geçen Bloober Team'in Blair Witch oyununda eski bir polis memuru ve savaş gazisi olan Alice, sadık köpek arkadaşıyla birlikte kayıp bir çocuğu aramak için Karatepeler Ormanı'na gidiyorlar. Oyunun isminde geçen cadının varlığı hızla hissedilmeye başladığında çevre değişmeye ve dönüşmeye başlıyor. Tuhaf yaratıklar ve görüntüler de Alice'in yolculuğunu etkiliyor. Ayrıca Gazi yolda iyi bir görünümü olmayan Carver adında bir adamla karşılaşıyor. Ki bu adamın daha sonra çocuğu kaçıran kişi olduğu ortaya çıkıyor. Kafa karıştıran son bir dönüşte Carver'ın yıllarca ormanda sıkışıp kalmış bir zaman döngüsünde olduğu ve Alice'in gelecekteki hali olduğu ima ediliyor. Cadının hilelerine düşüp düşmediğinize bağlı olarak Alice ya Carver'ı öldürüp yerine geçiyor veya Carver Alice'i öldürüyor, bu da döngüyü kırıyor. Alice'i hangi kaderin beklediği fark etmeksizin kazanan her zaman cadı oluyor. Eğer Alice Carver olursa cadının manipülasyonu başarılı olmuş oluyor ve yıllar boyunca onu rahatsız etmeye devam ediyor. Ancak Alice cadının tuzaklarına düşmese bile cadının emirlerine karşı gelmekten cezalandırılıyor. Sonuç ne olursa olsun ormanın korkunç kontrolünü durdurmak mümkün değil. Ubisoft'un For Honor oyunu alternatif bir tarih içinde geçiyor ve ortaçağ savaşçı fraksiyonları arasında devam eden bir savaşı anlatıyor. Oyun en iyi çok oyunculu modu ve derin dövüş sistemiyle tanınmasına rağmen oyuncuların keyif alabileceği ve savaş becerilerini geliştirebileceği bir campaign moduna da sahip. Başlangıçtaki şövalye, Viking ve Samuray fraksiyonları arasındaki savaş yavaşlamaya başladığında kötü karakter Apollyon gruplar arasındaki çatışmayı yeniden başlatmaya karar veriyor ve insanlığı iyileştirmenin tek yolunun savaş yoluyla zayıfları elemek olduğuna inanıyor. Warlord her bir fraksiyonu manipüle ederek ve kışkırtarak hedeflerine neredeyse ulaşıyor.
Ancak olayların oyunun arkasındaki beyin olduğu keşfedildiğinde işler orada değişiyor. Gerilim dolu ve zorlayıcı bir patron savaşı sonunda Apollon'un planlarına son veriyor ve görünüşe göre barış bir kez daha elde ediliyor. Ancak bu geçici ateşkes uzun sürmüyor. Bir süre sonra fraksiyonlar arasındaki savaşın kıvılcımı yeniden alevleniyor ve iç çatışma başlıyor. Bu yeni çatışma bitmek bilmeyen çok oyunculu modun temeli haline geliyor ve sona erme belirtisi bile göstermiyor sunucular kapanana kadar. Apollon ölmüş olabilir ancak tam olarak istediğini elde etti ve muradına ermiş bir vaziyette paşa paşa yatıyor. Rare tarafından geliştirilen Conker's Bad Fur Day, başrolde küfürlü konuşan Sincap Conker'ın ağır içkili bir gece sonrası kız arkadaşı Berry'nin evine giderken kaybolduğu bir başlangıçla başlıyor. Ayrıca bu Berry bildiğimiz Bugs Bunny'deki tavşana benziyor. Buradan sonra bu kült klasik daha da çılgınlaşıyor. Conker'ın macerasını normal kabul edebileceğimiz kısımlardan birinde bir kayaya karşı savaşmak var. Siz anlayın işlerin ne kadar çılgınlaştığını. Ne yazık ki kahraman için sarhoş gezintileri onun kötü kalpli Panter Kralı'nın hedefi haline getiriyor. Çünkü kral Conker'ı yakalamak ve onu bir masa bacağına dönüştürmek istiyor. Ne kadar da üzerine düşünülmüş bir hikaye, değil mi? Conker ve Panter Kralı'nın yüzleştiği doruk noktasında Gelincik Mafyası tarafından kralın emir vermesiyle Berry vuruluyor ve ölüyor. Kötü niyetli hükümdarın birkaç sene sonra ölmesine ve Conker'ın yeni kral ilan edilmesine rağmen Berry'yi kaybetmek cesur sincap için fazla ağır bir yük oluyor. İşleri daha da kötüleştiren şey geliştiricilerden onu hayata geri getirmelerini istemesi için fırsatı kaçırdığını fark etmesi. Beklenmedik bir şekilde ve üzücü bir notla oyun yıkılmış ve mağlup bir Conker'ın kameradan uzaklaşarak sarhoş haliyle uzaklaştığı bir noktayla sona eriyor. Burada onun kendi canına kıyacağı ima ediliyor. Tüm bunlar Panter Kralı'nın acımasız eylemleri yüzünden. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak desteğini gösterebilirsin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.